Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir. Eylül ayı başında piyasalarda yeni bir türbülans oluşmaya başladı. Bunun ilk işareti Nasdaq borsasında, teknoloji borsasındaki sert düşüşle bu fitil yakıldı. Sonrasında Brent petrol tarafında, yine diğer A B D borsalarında düşüş gözlemlendi ve buna bağlı olarak S and P'ye bağlı olan V I X endeksinde sert yükseliş görüldü. Sonrasında altında, gümüşte ve kripto paralarda sert düşüşler gördük. Özellikle altındaki düşüş çok sert oldu. Çünkü altın genel anlamda ağır ağır hareket eder. Düşüşleri de bu şekilde ağır olur. Ancak bu Eylül ayı içerisinde altında önemli bir düşüş meydana geldi. Düşünün, Mart ayındaki pandeminin birinci dalgasında altın sadece yüzde on dört düşmüştü. Evet, diğer emtialarda sert düşüşler olmuştu ancak altın burada çok iyi korunmuştu. Ancak daha ikinci dalganın başında altındaki bu sert düşüş önümüzdeki dönemin çok sancılı olacağını gösteriyor. Ve burada çıkarmış olduğum izlenim şu, daha pandeminin sonbahardaki dalgasının başında bulunuyoruz. Ve yatırımcılar çok tedirgin. Nakitte kalma gereksinimleri çok yüksek ve kendilerini güvende hissetmek amacıyla yatırımcılar fırsat buldukça nakde yöneliyorlar. Zaten bunun en büyük göstergesi de A B D dolar endeksindeki yukarı yönlü sert tırmanış. doksan ikili seviyelerden doksan beşli seviyeleri zorluyor. Hızlı bir yükseliş oldu. Değerli arkadaşlar, ben bu konjonktürde şunu düşünüyorum. Evet, sonbahardaki ikinci dalganın başında bulunuyoruz. Evet, daha önce söylemiştik, bu ikinci dalga birinci dalga gibi sert olmayacak. Bu da doğru. Ancak varılan nokta şu, bu kadar parasal genişlemeye rağmen mevcut dünya ekonomisinde özellikle Amerika ve Avrupa ekonomilerinin toparlanma yönünde sağlıklı olduğunu söyleyemiyoruz, göremiyoruz. Ve üçüncü ve dördüncü çeyrekteki rakamların düşük geleceği ihtimali doğrultusunda yatırımcılar hisse senetlerinde yoğun bir çıkış yapıyorlar ve diğer emtialarda da bir çıkış olduğunu gözlemliyoruz.
Ve şunu söylüyorum özet olarak, önümüzdeki dönem açısından özellikle bu bir iki hafta içerisindeki çıkışlarda, olası çıkışlarda satış yapıp nakde geçmek elbette dövizde kalırsak mevcut düşüşlerde alttan alabilme imkanımız olur ve burada hem zararımız azalır hem de daha düşükten alıp maliyetimizi düşürebiliriz. Eylül'ün beşinde yaptığım videoda ne diyordum? yüzde elli nakitte, yüzde elli malda kalmamız riskimizi azaltmak anlamına geliyor. Olası düşüşlerde alttan alabilme imkanımız oluşur demiştim ve maalesef bu tezim gerçekleşti. Bu emtialarda sert düşüşler gördük. Özellikle gümüş tarafında ve kripto paralar tarafında önemli düzeltmeler oldu. Altın tarafında da sert düşüşler gördük. Özellikle ons altındaki sert düşüş gerçekten kaygı verici bir boyutta. Önceki videomda da bahsettiğim ve sürekli sizlere buradan piyasanın akışını göstereceğim dediğim dört tane grafiğimiz var. Bunlardan V I X endeksi yirmi sekizli seviyelerde, yani otuzlu seviyelere yakın risk devam ediyor. Yine S and P borsası görmüş olduğunuz gibi dört saatlik grafikte şöyle bir düşüş trendi yakalamış durumda ve bu düşüş trendinden bir türlü kurtulamıyor. O da yaklaşık olarak yüzde on kayıpta bulunuyor. S and P borsasında da bir ciddi toparlanma olduğunu söyleyemeyiz. Yine A B D dolar endeksi doksan dörtlü seviyelerinde üzerine çıktı. An itibariyle doksan dört altmış dört seviyesinde bulunuyor. Brent petrol kırk birli seviyelerde, ancak Brent petrolün her an aşağı yönlü düşüşü sertleşebilir. Özellikle Brent petrol otuz beş doların altına inerse diğer emtialarda da sert düşüşler görebiliriz. Bu mevcut tabloda piyasaların düzeldiğini söylememiz zor. Önümüzdeki dönemlerde kısmi yukarı yönlü çıkışlar olabilir ama arkasından tekrar sert düşüşler görebiliriz. Merkez Bankası bir sürpriz yaptı ve politika faizini iki puan arttırdı. Bu şekilde politika faizi yüzde onun üzerine çıkmış oldu. Aynı zamanda yine swap haberleri dolaşmaya başladı ve buna bağlı olarak dolar kuru yedi yetmişli seviyelerden sert bir şekilde düşerek yedi elli dörtlü seviyelere kadar geriledi. Şimdi bakın, şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketin devam ettiğini söylemiştik ve burada bir günlük grafikte şu görmüş olduğunuz yükselen trend çizgimizi iğnelemiş ve tekrar bunun üzerinde çıktı. Yani Merkez Bankası'nın bu son hamlesi özellikle Türkiye'nin mevcut ekonomik durumu ve Türkiye'nin jeopolitik riskleri, yine Türkiye'nin C D S'lerinin yüksek olması, ödemeler dengesindeki bozulma, önümüzdeki on iki ayda yurt dışı ödenmesi gereken dövizin yüksek olması dolar T L üzerinde önemli bir baskı oluşturuyor.
Yani bu mevcut durum küçük bir pansuman oldu. Sadece geçici olarak kanamayı durdurdu. Ancak önümüzdeki dönemde dolar T L kuru hedeflemiş olduğu sekiz seviyesine ulaşacak. Yıl içinde sekiz elli seviyesini öngörüyorum. sekiz elli seviyesine çıktıktan sonra yılı sekiz T L seviyesi civarında hafif altında, yani psikolojik olarak yedi doksan sekizli seviyelerde kapatacağını düşünüyorum. Ons altın aylardır şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketini sürdürüyordu ve bu yükselen trend çizgisi aşağı doğru kırıldıktan sonra ons altında önemli bir düzeltme oldu ve burada bin sekiz yüz elli dolar seviyesine kadar geri çekildi. bin sekiz yüz elli dolar ons altın açısından aslında bir milat sayılabilir. Eğer burayı kırarsak tekrar bin yedi yüz doksanlı seviyelere gelebiliriz. Yukarı yönlü çıkışlarda özellikle bin sekiz yüz seksen dolar ve bin dokuz yüz dolar seviyeleri eğer test edilirse ons altın tarafında satış imkanı oluşabilir. Ons altındaki bu düşüşler bir aylık süre zarfında devam edebilir. Ancak Ekim ayı sonrasında ons altın tarafında ciddi yükselişler görebiliriz. Bazı arkadaşlar şunu diyor: hocam sizin daha önceki üç bin dolar projeksiyonunuz duruyor mu? Evet, duruyor değerli arkadaşlar. Ben ons altının iki bin yirmi iki yılında üç bin dolar seviyesine ulaşacağını düşünüyorum, öngörüyorum. Ons altın tarafında stabil bir hareket varken gram altında yukarı yönlü hareket devam ediyordu. Ancak ons altında sert düşüş olunca gram altında da düşüşü gördük. Değerli arkadaşlar, gram altın tarafında şu görmüş olduğunuz sarı bant bölgesini sizlere alım için önemli bir fırsat oluşturabileceğini söylemiştim. Ve bu sarı bant içerisine geldik. Hatta bu sarı bantı aşağı doğru da kırdık. Bu sarı bantın aşağı doğru kırılması elbette sürpriz bir şekilde gerçekleşti. O da Merkez Bankası'nın faiz indirmesi ile dolar kurundaki meydana gelen düşüş oldu. yedi yetmişli seviyelerden yedi elli beşli seviyelere düşüş burada gram altın tarafında olumsuz bir etki yarattı. Önümüzdeki dönemde gram altın yatırımcısı ons altın tarafındaki düşüşe odaklanmalı. Burada dolar T L kurunda ciddi düşüşler olabileceğini düşünmüyorum. İşte Merkez Bankası faiz arttırdı. Yine Merkez Bankası önümüzdeki dönemde swap hamleleri yapacağını söyledi. Ancak buna rağmen dolar kurunda yukarı yönlü hareket devam ediyor. Yani doların ateşi bir türlü düşmüyor. Bu yönüyle gram altının çok fazla aşağı düşeceğini öngörmüyorum. Elbette ons altın tarafında yüz dolarlık bir düşüş gram altın tarafında da bir düşüşe neden olacak. Ki burada yüzde birlik vergiyi ve banka alım satım komisyonlarını da hesaba katarak işlemlerinizi ona göre yapın.
Ons gümüşte yirmi altı yetmiş seviyesi önemli bir destekti. Burayı aşağı doğru kırdıktan sonra yirmi beş yetmiş beş vardı. Burası da önemli bir destek seviyesiydi. Buranın kırılmasıyla gümüşte çok sert bir düşüş gözlemledik ve gümüş yirmi bir altmış dolarlı seviyelere kadar geriledi ki daha önceki şu yirmi üç kırk dört dolar seviyesinde aşağı doğru açtı. Yine gümüşte yukarı yönlü çıkışlarda özellikle yirmi dört elli seviyesine gelirsek burada önemli bir satış imkanı oluşabilir. Çünkü önümüzdeki dönemde yine değerli emtialarda ve kripto paralarda sert hareketler olabilir ve burada aşağıdan alım fırsatları oluşabilir. Bu yönüyle gümüşte yirmi dört altmış yirmi dört elli seviyesi yukarı doğru aşılamasa on dokuz elli dolar seviyesi takip edilebilir. Bakın buraya gelecek demiyorum. Eğer bu seviye yukarı doğru aşılamazsa ve buradaki yirmi bir altmış seviyesi tekrar korunamazsa gümüşte on dokuz elli dolar seviyesine kadar bir gerileme yaşayabiliriz. Bu on dokuz elli elbette çok önemli ve bir milat olarak görülüyor. Gram gümüş tarafına bakalım. Şuradaki altı kırk ilk desteğimizdi. Onun altında çok önemli destek olan altı yirmi seviyesi bulunuyordu. Bu seviye aşağı doğru kırıldıktan sonra gümüşte beş ellinin altına kadar bir gerileme yaşandı ki daha önceki beş kırk yedi seviyesi vardı. Burada aşı ile oluşan sert düzeltme, bu seviyenin de altına gerilemiş olduk. Evet, gram gümüş tarafında beş kırk bir seviyesi önemli bir destek. Burayı da aşağı doğru kırarsak aşağıda beş on sekiz seviyesine gerileme yaşayabiliriz. Gram gümüş tarafında beş doksan seviyesi yukarı doğru aşılamasa burada satış yapılabilir ve aşağıda beş on sekiz seviyesi beklenebilir önümüzdeki kısa dönem açısından. Gram gümüşte de Ekim ayı sonrası hızlı yükselişler yaşayabiliriz. iki bin yirmi yılını gram gümüş sekiz T L seviyesinde kapatabilir. Altındaki bu son sert düşüş Bitcoin tarafında çok fazla tepki ile karşılanmadı ve burada kripto paralar ve özellikle Bitcoin'in iyi direndiğini gördük. Çünkü altında çok sert bir düşüş meydana geldi son iki gün içerisinde. Ancak Bitcoin tarafında gerçekten güzel bir direniş oluştu ve Bitcoin on bin üç yüz dolar seviyesinde güzel bir şekilde tutundu. Tekrar yukarı yönlü on bin yedi yüz seviyesini aşma yoluna gitti. Ancak burayı görmüş olduğunuz gibi on bin yedi yüz kırk üç seviyesini aşamadı ve buradan bir geri dönüş olduğunu gözlemliyoruz. Ve burada on bin beş yüz var. on bin beş yüzün üzerinde tutunursa tekrar on bir bin seviyesini deneyecektir. Ancak önümüzdeki dönem açısından özellikle Bitcoin'de on bir bin dolarlı seviyelere gelip tekrar burayı aşamazsa burada bir satış denenebilir.
Ve aşağıda on bin seviyesi takip edilir. Buradan bir miktar alınabilir ve burası da aşağı doğru kırılırsa dokuz bin altı yüz var. Yine buradan da bir miktar alınabilir. Burayı da kırarsak aşağıda sekiz bin sekiz yüzlü seviyelere kadar bir düşüş gözlemleyebiliriz ve kalan son miktarımızla da buradan alabiliriz. Buradan da aşağı düşer. E artık düşerse düşsün, umurunuzda olmasın. Çünkü iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılı değerli emtia ve kripto paraların yılı olacak. Buralardan aldıysanız artık tutun, saklayın, iki bin yirmi bir yılını bekleyin. Yine kripto paralarda volatilite yüksek. Bu anlamda alsat açısından çok güzel hareketler oluşuyor. Bu yönüyle kripto paralarda hakimiyetiniz yüksekse alsat yapabilirsiniz. Buradaki destek ve direnç seviyelerini göz önüne alarak. Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo nokta com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır.